Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Haftanın son programı için kepengi kaldırdık. Sizlerden gelenlere geçeceğim ama öncelikle hızlıca birkaç gündemden not aktarayım. Dün mecliste Mahmut Abbas vardı. Özel oturum da konuşmacıydı. Biliyorsunuz daha önce davet ettik gelmedik diye eleştirilere e, muhatap olmuştu. Erdoğan da bundan sonra başka davranırız demişti. Nihayet geldi, konuşmasını yaptı. Türkiye'nin çabalarına teşekkür etti. Gazze'ye gideceğini söyledi. Dış basında esas bu daha fazla yankı buldu. Malum Gazze ve Ramallah arasında ikiye bölünmüş durumda Filistin. Kendisinin Gazze'ye gideceğini söyledi. Aslında tamamen iç e, siyasete yönelik A K P'nin bir hamlesiydi. İşte malum İsrail'e ticaret, pasif kalmakla falan suçlanıyor. Masada da yok ama işte Mahmut Abbas'ı getirerek işte o Netanyahu'nun Amerikan Kongresi'ndeki konuşmasının üzerine böyle bir şov yapmak istediler açıkçası. Mecliste renkli görüntüler <laughs> vardı, işte görüyorsunuz. Yani hapishanede olması gereken adamların mecliste, mecliste olması gerekenin cezaevinde olduğu bir ülke. En baştan Soylu, Cevizoğlu, Akar, burada geçen Ulaştırma Bakanı adam dövüyordu. Milli Eğitim Bakanı, ki adını bile unuttum. Arkada genç bir çocuk var. Berat'ın yalakası, abi abi diye yumuşak G ile e, mailler döşemiş adamlar. Böyle görüntüler vardı işte. E, Fatih Erbakan mecliste olmadığı yönünde ilk başta haberler vardı. Doğru değil. E, o bilgiyi düzeltin. Fatih Erbakan da kendisi de milletvekili biliyorsunuz, e, oturuma katıldı. E, yine Refah Partisi şu sıralarda A K P'ye giden transferlerle e, meşgul. Özellikle Urfa Belediye Başkanı gidecek mi gitmeyecek mi bu konuşuluyor. Mecliste kim yoktu? Özgür Özel yoktu. Özgür Özel ayağına basit bir kırık olmuş. Mahir Başarır açıkladı. Bugün Hacı Bektaş'ta olacak. Zannediyorum ortopedi yardımlarla yürüyebilecekmiş ama bunu da son dakika öğrenildi. Yani bir iletişim açısından çok daha önceden söylenebilir. Neden gelmiyor? Konuşma bittikten sonra açıklandı. İlginç. Kendi e, sosyal medya hesabında da herhangi bir bilgi yok. Önceden paylaşılıp iletişim e, yönetilebilirdi diyeceğim de kime diyorum. Dün e, ilginç e, şeylerden bir tanesi de jandarma genel komutanın konuşmasıydı. Kısaca bir dinleyelim.
Sayın Cumhurbaşkanım, zatı devletlerimizin buyrukları gibi biz bu millete efendi değil, hizmetkar olmaya geldik. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başkomutanım, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın görevini başarılı şekilde icra etmesi için personel, araç, gereç, malzeme, teçhizat ve her türlü kaynağın sağlanmasında bizden desteğini, desteğinizi esirgemediğiniz için zatı devletlerinize şükranlarımı ve minnettarlığımı sunuyorum.
Daha fazla devam edersek kusacağımız için burada bitiriyorum. Jandarma Genel Komutanı, eski Genel Komutan Arif Çetin. Biliyorsunuz inanılmaz bir mafya albümü var. Ne kadar kirli insan varsa bununla beraber fotoğraf var. Soylu ve Ağar'ın adamı olduğu ilgili zaten şimdiye kadar birçok habere denk gelmişsinizdir. E, görevden alındı. Yaş hattından, daha doğrusu yaş hattından emekli oldu. Bazıları diyor ki görevden e, görevini uzatmak için çok lobi yaptı. Hatta bu konuşma bunun bir parçası. Bence zaten görevden alınacağını, daha doğrusu emekli olacağını biliyordu. Ama öyle bir e, konuşma yapayım ki sadece bununla hatırlanayım. O diğer bütün fotoğraf <laughs> albümü unutulsun, herkes bu konuşmayı hatırlasın diyerek hele bu kadar iğrenç bir konuşma yaptı. Herhangi bir A K P'li bir ilçe başkanının bile yapmayacağı kadar yalaka bir konuşmaydı. Hani bazen deniyor işte Venezuela, ordu vesaire falan, işte jandarma komutanı da böyle bir adamdı. Yerine Ali Çardakçı geldi. seksen dörtlü. Emniyet Müdürü Bursa Valisi ile becaiş yaptılar. Mahmut Demirtaş Bursa Valisi Emniyet Genel Müdürü oldu. Bursa Valiliğine de Erol Ayyıldız geldi. yirmi üç ilin Emniyet Müdürü ve kırk bir ilin de jandarma komutanı değişmiş oldu. Dün resmi gazetede yayınlanan kararnameyle Hakan Fidan bir müjde verdi. Dilerseniz kısaca bir onu da dinleyelim.
Sayın Cumhurbaşkanımızın Bağdat'ı ziyareti sırasında mutabık kalınan on beş yaş altı ve elli yaş üstü Iraklı kardeşlerimiz için vize serbestisi uygulamasını da bir Eylül itibariyle başlatma konusunda bugün karar aldık. Bu da ayrıca ikinci hayırlı haberimiz bugünkü toplantıdan. Tebrik ediyorum.
Evet, sosyal medyada çok gündem oldu. Irak gibi karışık bir coğrafya, kimin ne olduğu belli değil. Zaten mülteci göçmenlerle boğuşuyoruz. Bir de bu vize serbestiyesi ne diyerek sosyal medyada tepkiler var. Kimileri de komşu ülkemiz, çok Avrupa ülkesi vizesiz gelebiliyor. O yüzden bu kadar büyük ticaret hacmimiz olan bir ülkeye bunun normal olduğunu söyleyenler de var da yani Avrupalılar gelip de kalmak üzere, bir daha gitmemek üzere gelmiyorlar. İlginç, e, vizeyi kolaylaştırılabilir ama bu serbestiyet biraz ilginç. E, ayrıntılarına e, vakıf olmamız lazım. on beş yaşında bir çocuk zaten kendi başına seyahat edemiyor. E, Türkiye'de hani gelip de vize almak da çok da sorun değil. Bu arada sınır da yok zaten. Normalde istese zaten geçiyor. Böyle eleştiriler de var. Yani zaten sınırlar e, elek gibi. Böyle bir şeye de gerek yoktu. Ama e, gerçekten e, Türkiye'yi uğraştıracak bir karar. Birçok suistimale açık bir durum. Bu müjdeyi de vermişler. Yani insanlar o kadar işte mülteciler, kayıt dışı insanlar vesaireyle alakalı bir sürü eleştiriler varken üstüne de bu vize serbestiyeti de ilginç. Köprülere zam. sekizinci ayda üçüncü zam. En sonu yüzde otuz sekiz yapmışlar. Enflasyon hedefi bu şekilde diye. Ama bu kaçıncı zam? Yani yeni fiyatları ekranlarda görüyorsunuz.
Şimdi hızlıca sizlerden gelenlere başlayabiliriz. Bu gündemden sonra belediye seçimlerinin üzerinden daha beş ay geçmedi. Ne oldu da bu belediye başkanları istifa edip A K P'ye geçiyor. Geçenlerin birçoğu Yeniden Refah Partisi e, belediye başkanları Erdoğan düğmeye basmış e, bu partiyi dağıtın diye büyük ihtimalle tehdit etmişlerdir. Bakın siz altında kalırsanız diye. Bunlar küçük belde, belde belediye başkanları. O yüzden e, bunları ikna etmek kolay. İşte şantajla, aile şirketleri, başına gelecekler falan e, mutlaka e, şey yapmışlardır, ikna etmişlerdir bir şekilde. Belediye işlerini yürütemeyecekleri, işte borçlar bakacağız, yollayacağız, işte S G K'sı vesairesi. Bunun altında kalırsın. E, boşuna bu kavgada ezilme. Bizim derdimiz aslında işte Fatih Erbakan vesaire o şey tepedekilerle kaybeden sen olursun. Bir sürü argüman söylenebilir. Daha da ilginci DEM Partisi'nden katılanlar oldu. Başka bir C H P e, yan yana gelse, çay içse ne teröristliği kalıyor ne vatan hainliği. Kendileri bu e, partiden belediye başkanı transfer ettiler. İYİ Parti olanların hikayesini zaten e, konuşmuştuk. E, yani nereden baksanız rezalet, skandal, e, iğrenç bir şey. Gerçekten beş ay önce seçilmişsin. beş yılını, dört yılına seçilmişsin. Yani gerçekten e, Türkiye'deki siyasetin nasıl ilerlediği, özellikle yerel düzeyde bir durum. E, herkesi böyle şantajla, tehditle, böyle istihbarat şeyleriyle, enstrümanlarıyla takip ettikleri ve önüne karşılarına çıktığında gösteriyor. Yani bu ileride de artabilir. Daha çok istifalar da gelebilir. Çünkü bütün bir devletin imkanlarını kullanarak insanları tehdit ediyorlar. Özgür Özel'i yeteri kadar güçlü muhalefet, muhalefet yapmamakla suçluyorsunuz. Ama yerel seçimlerden büyük bir zaferle çıktı. Anketlerde C H P açık ara önde. Acaba ezberlerimizi gözden mi geçirsek? Evet, yerel seçimler bir başarı elde etti ama tamamen Özgür Özel'e hamle edemeyiz. Ee, öncesinde de işte yerel, özellikle İstanbul ve Ankara'da da yakalanan bir rüzgar var. Şöyle Özgür Özel e, muhalefet, yeteri kadar güçlü muhalefet yapmamaktan ziyade tarzıyla ilgili ciddi eleştiriler var. Bir Erdoğan karşısında çok e, böyle hem beden diliyle olsun hem de kullandığı ifadelerle bir eziklik var. Bundan dolayı insanlar eleştiriyor. Yerel seçimlerde büyük bir rüzgar yakalamışsın. Bunun da üzerine koymak varken bir anda işte normalleşme, yumuşama vesaire gibi bir anda o rüzgarı dindirdiği için eleştiriler var. Ve şu açıdan Özgür Özel ve ekibi bu konuştuklarımız, bütün bu siyasi analistler onlar bilmiyorlar mı? Onlar vakıf değil mi bu bilgilere? Danışmanları var, kendi aralarında konuşmuyorlar mıdır? Mutlaka. Şimdi bazı konular var. Bunların toplumda bir karşılığı olmadı ama millet cebine dokunduğu zaman bu millet ses verir. Bu milletin genel olarak derdi ekonomidir. O yüzden biz emekli maaşları, asgari ücret, işte taban fiyatları, bunlar üzerinden ilerlersek bir karşılık buluruz. Ama onun dışında yaptığımız şeylerde işte e, Kürtlere yanaşsak işte P K K diyorlar, bizi dövüyorlar. Şuna gitsek e, başka bir şey. O yüzden biz e, işi daha çok ekonomi düzeyinde tutalım. Bunun karşılığı var, toplumda da karşılığı var. İnsanlar zaten geçinememekten dolayı büyük bir e, dertliler, muzdaripler. O yüzden biz buradan yürürüz. Hem e, karşıdan da oy alabiliriz hem de o gereksiz dayakları da yemeyiz gibi bir strateji.
yürütüyorlar. Bunun bir evet bir karşılığı var ama şöyle bir durum var. Birincisi sadece bunun üzerinden ülkede iktidar değişmesi çok zor. Yarın öbür gün İmamoğlu'na yasak geldiği zaman, yarın öbür gün belediyelerinize kayyum atandığı zaman, işte sosyal medyanın fişini çekip kimseye ulaşamadığınız zaman ne yapacaksınız? Y S K, Erdoğan hak olmadığı halde bir kez daha aday gösterdi biliyorsunuz. Referandumda milyonlarca geçersiz oyu geçerli saydılar. E bu durumda eğer sistemden, rejimden bu mesele üzerinden de muhalefet yapmazsanız yarın öbür gün Y S K bir oldu bittiye getirdi. Her seçimi Erdoğan kazandı, A K P kazandı dediğinde ne yapacaksınız? O yüzden sadece bu bir alanda yürümek pek doğru değil. Yani sistemde bir sorunumuz yok. Erdoğan gider, biz geliriz. İşte rejim içerisinde değişiklikler olur kısmı pek o kadar düşündükleri gibi olmayabilir. Özgür Özel'i buradan eleştiriliyor. Anketler, yani Türkiye'de anketlerin güvenilirliği her zaman sorundur. Evet, C H P'nin önde olduğu bazı anketler var. Bunlar çok hızlı değişebilir. Bazen de gaz vermek için ya çok iyi gidiyorsun, bak sen de bir lidersin kardeşim, açık ara öndesin, sen bu partinin genel başkanı olarak senden daha iyisi mi var şeklinde gaza gelmek için de bu anketleri kullanabilirler. Levent Bey, erken seçim artık kaçınılmaz. Evet, tahminler o yönde. Bir kere şu var, erken seçim eninde sonunda olacak. Neden? Erdoğan'ın bir kez daha aday olabilmesi için de teknik olarak şimdi anayasayı değiştirme vesaire referandum çok uzun sürecek. Büyük ihtimal yetişmeyebilir ama meclis eğer seçim kararı alırsa, ki bu erken seçim oluyor, Erdoğan bir kez daha aday olabiliyor. O dönemi tamamlanmamış oluyor. Y S K sağ olsun Erdoğan şu an ikinci dönemini yapıyormuş. Halbuki üçüncü dönem. Eğer meclis erken seçim kararı alırsa bir kez daha aday olabilecek. O yüzden erken seçim zaten kaçınılmaz. İki yıl milletvekillerinin özlük haklarına sahip olması var. Bir kere bunun dolması beklenecek. Enflasyonda göresel olarak göreceli bir düşüş, işte rakamlara yansıyan bir şeyin Erdoğan mutlaka gerçekleşmesini ister. İki, rakibini belirlemek ister. Rakibini belirlemekten kastım İmamoğlu'na yasaksa yasak gelecek. İşte e, diğer güçlü aday varsa diyelim ki Mansur Yavaş. Mansur Yavaş'ın elenmesi için bazı çalışmalar yapacak belki. C H P içerisinde tartışmalar. İşte Kılıçdaroğlu'nun tekrar e, bir e, geliyorum o çalışmalara, C H P içerisinde karıştırma. Bu tür çalışmaları yapacaklar. Onun, onun dışında bir de tabii kendisinden bir hikaye lazım. İşte e, Kürt meselesini kaşıyabilir. İşte yeni anayasa paketi gibi L G B T, aile, bazı şeylerde kendisinden bir hikaye bulması lazım. Hikayesiz gittiği bütün seçimlerde başarı elde edemedi. Mansur Yavaş'a, evet Mansur Yavaş'a bir bu hafta içi bir programda işte Kürtlerin oy vermeyeceği, İmamoğlu'nun bu konuda daha şanslı olduğuna yönelik bazı şeyler konuşmuştuk. Kastettiğimiz Kürt siyasi hareketine bağlı böyle ideolojik sayıklarla daha örgütlü Kürt oylarıydı. Yoksa bütün Kürtleri kapsayan bir yorum değildi. İzleyicimiz Mansur Yavaş'ın Ankara'da Kürtlerden de oy aldığını ve birçok Anadolu'nun iç kesiminde M H P'den, İYİ Parti'den oy alacağını, yani Mansur Yavaş'ın İmamoğlu'ndan daha fazla destekçisi, daha fazla oy toplayabileceği söyleniyor. Ama buna rağmen daha çok İmamoğlu'nun ismi zikredildiğinden bahsetmiş. Tabii İmamoğlu daha medyatik, daha böyle iletişim e, enstrümanlarını kullanıyor. İstanbul e, daha da canlı bir yer. Bir de tabii İmamoğlu üç kez Erdoğan'ı yendi. E, bunu kabul edelim. E, ne Binali Yıldırım'la yarıştı, ne Murat Kurum'la, her seferinde Erdoğan'la yarıştı. O yüzden öyle de bir Erdoğan'ı sandıkta yenmiş bir lider imajı da var. Mansur Yavaş biraz daha sakin biliyorsunuz. Öyle çok e, medyatik işleri sevmiyor. O yüzden İmamoğlu'nun önde olması, ki İmamoğlu zaten C H P'de daha böyle teşkilattan gelme. Mansur Yavaş daha sonra katıldı. Onun da etkisi var. E, İmamoğlu delegeler üzerinde daha fazla etkili, daha fazla iletişimde. O yüzden İmamoğlu'nun isminin önde geçmesi normal. E, anketlerde benim e, zaman zaman Mansur Yavaş'ı önüne gösteren var, İmamoğlu'nun önüne gösteren var. Ama bakacağız. Dediğim gibi İmamoğlu'nun durumu biraz belirleyici olacak. Kimse de Dilruba'ya bu tavır yanlış bile demedi. Kızın söylediği ifade hürriyeti kapsamında ama tavır bu olmamalı. Ya orada da rahatsız edici ifadeler olabiliyor. Bu arada birçok insan söyledi, e, üslup olmamalı. Hatta C H P'ler bile destek verirken e, diğer seçmenlere hakareti kabul etmiyoruz dedi. O yüzden hani belki izleyicimiz gözden kaçırmış olabilir. Şu var, bize ters gelmesi bizim çok doğru bulmamamız başka bir şey. E, tutuklamak, e, suç, kan, bunlar başka şeyler. E, sosyal medyada herkes birbirine neler neler yazıyor. Onları tutukluyorlar mı ya da onlar hakkında bir kovuşturma mı oluyor? O yüzden söylenenler bizi rahatsız edebilir ama suç olması ayrı bir durum. Hele hele tutuklama gibi bir tedbir çok, çok uç bir tedbir. O yüzden cezaevinde olmaması lazım. Ve şu var, yani bir sokakta bir röportaj veriyorsunuz, akşamında cezaevindesiniz. E, vermek istedikleri tablo başında. Özgür Özel'i falan eleştiriyoruz meselesi var ya. Kardeşim yani tamam karşıdan oy alacaksın. Bununla ilgili çalışmalar var. Devamlı ekonomiyi gündeme getiriyorsun da bir de sana oy verenler var. Bir de seni destekleyenler var. Onların hakları, hukukları ne olacak? Ortalığı ayağa kaldırmadıktan sonra sana yakın olan insanlar sokakta röportaj verirken bir eleştiri getirirler diye akşamına cezaevine girdikleri zaman sen ya bu kabul edilebilir deyip bir tweet atar geçersen her türlü eleştiriyi hak ediyorsun demektir. Haberler üzerinde tükenmişlik sendromu etkisi yapıyor. Evet, çok gelen e, yorumlardan, mesajlarda da geliyor. Bu haberleri izlemek istemiyoruz, bıktık vesaire. Şimdi gündemden haberdar olmak lazım. E, benim her zaman söylediğim, sosyal medya ile aranıza mutlaka mesafe koyun. Twitter canlısı olmayın. Böyle devamlı elinizde telefon e, yirmi dört saat geçirmeyin. Bunlara gerek yok ama e, güvenilir mecralardan bizim gibi e, haberleri takip etmek, gündemi takip etmek, ne olduğunu, bittiğini, özellikle birçok mağdur var. Onların sesini duyurma adına bunları takip etmek ve duyurmak lazım. O yüzden Mutlaka ve mutlaka e, bunu dozunda yapmak lazım. Hobileriniz olsun, başka kafanızı atacak şeyler mutlaka olsun. yirmi dört saat haberle e, yaşamayın bizler gibi diyelim. Bu arada bazı izleyicilerimiz de bildirimlerle alakalı. Biz Türkiye'de bildirimleri açma konusunda bazı e, endişelerimiz olabiliyor. Onları anlıyoruz ama imkanı olanların e, mutlaka abone olmasını ve bildirimleri açmasını rica ediyoruz. Bu hatırlatmayı yaparak bu haftayı tamamlamış olalım. Pazartesi tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.